Size yeni bir One Man Squad dereceli maç videosundan selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kıyıcılığımızı konuşturmak üzere yenilenmiş Bermuda haritasında uçağımızı havalandırdık. Mile doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Ay yine gelen var. Bak bak bak. Bir takım mı iki takım mı tam şey yapamadım o avda ama 2-3 takım. Bir sürü kişi var. Bir dakika. Acilinden silah lazım. Yoksa ben mefta olurum. Silah ver lütfen lütfen. Orada bir arkamda. Bak bak bak. Headshot. Aha yeni indiler. Çok iyiyim çok iyiyim. Bunlar hadi. Ah be. Beyefendi üzgünüm. Arkadaşını kaldırmana izin veremem de benim buradan acilen kaçmam lazım. Ay çok heyecanlı başladı. Buradan sağ çıkarsak ne mutlu bize. Önde de birileri var. Şu beyefendiyi bir yerden alalım. İleri bak, sağda da birileri var. Bu videoya like, kanalıma abonelik bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Destek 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 lütfen. İçeride mi? Aha. Hanımefendi yeşil yeşil kanlar. Vurdular mı onu? Yok. Şu an var ya. Şu an inanılmaz. Şunu alacağım, tamam. Biraz çıkar mısın? Hemen gir oraya hemen. Bak bak bak. Aa bu bizi görmemiş. Bir dakika. Yukarıya bir baskın var o zaman. Hayır. O hayır. Allah öleceğiz. Beyefendi. Lütfen. Son bir kitim kaldı ve ben kaçıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Beni nerede arıyorsun anlamış değilim ama görmemiş. Ay. Ama bir kere kafa gidersin. M60. Hey Allah'ım ya. Oy oy, bir şey diyemiyorum. Oraya gir, bir saat çıkmayacak şimdi, izleyin. Ben böyle beklediğim zaman tehlike tehlike oluyor diyecektim ki kafa yedik. Kız Beyza şom ağızlı mısın? Beyefendi. Beni bak ya, bak bu okunmuş arkadaşlar. Sence de bazı şeyleri fazla uzatmadık mı? Hayır ama. Ama hayır. Oy oy, kır Beyza'cığım. Kır kır kır. O da orada durur zaten. Bir akıllı <laughs> sensin Beyza'cığım. Ben gidiyorum artık. Bakayım şuradan. Oo. Hala yukarıda olduğumu düşünüyorsan yanılıyorsun ve sen artık Mag 7 ile ölmeyi çoktan hak ettin. Geliyorum. Hayır. Gel gel gel. Oh be Ervin. Bir saattir beni milde esir tuttun. Takımını da kaldıramadı bu arada. 4 kişi birden izliyor. Bunlardan birkaç kişiyi daha vurmuş olabiliriz. Güzel. İnsansız hava aracımızın bize bir konum belirtmemesi gerçekten üzücü arkadaşlar. Biz direkt rotamızı Peak'e doğru çevirelim. Onlar bir takım mı?
Aha. Çok güzel tararım. Dürbünle çok güzel tararım ve seni tamamlamam lazım. Kaldırmaması gerekiyor. Hoşça kal Rafael. Yüksek ihtimalle okulun içindeki de bunun arkadaşı. Ben ilk de bir düşman zannettim. Fakat savunmaya gelecektir arkadaşlar. Hadi bir çıksana. Yok. O oraya girip girip çıkacak ve beni delirtecek. Allah! Ay 4 seviye yelek. Bak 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 nasıl geliyor. Yok artık. Hayır hayır hayır. Bu kadar da olmaz Groza. Sen gel buraya, gel gel. Sen zannettin ki o mayını ben baya baya yedim. Yürekli yürekli koşuyorsun ama seni Magidi'nin tatlı headshotlarına maruz bırakıyorum beyefendi. Arkadaşın da gelsin. Sanırım bir kişi daha var bunlardan, yanlış hatırlamıyor isem. Aynen orada bakın gördüm. Beyefendi sıra sende. O da dimdik geliyor. İzleyin. İzleyin, kafa geliyor arkadaşlar. Yes. Hoşça kal. 7. kilimizde güzel bir Groza vuruşuyla hanemize yazılacak birazdan. Şimdi bunlar 3 kişiydi yanlış görmediysem. Ama bir arkadaşları daha vardır. Ya kaldırmaya gitti ya da bilmiyorum. Oo, bu arkadaş bayağı kill almıştı. Gayet güzel. Sanırım başka kimse yok. Ay bir dakika. Alan dışından çatışma sesleri mi geliyor yoksa? Bu gözler doğru mu görüyor? En sevdiğim. Şimdi... Aha. Aha yukarıda. Hadi atla. Çok iyisin. Orada biri daha var. Bu arada yakında da biri var. Şunu basacağım. Gördüm. Beyefendi eyvah arkadan biri sıkıyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Allah'ım inşallah killerimi çalmaz. Umarım dost arkadaşındır, yani takım arkadaşıdır umarım bunlar. Konuşamadım. Sizleri bir yerden alabilir miyim? Yukarıdaki indi mi? Ne yaptı? Aha. Öne buz attı ya. Hey Allah'ım, bittiler değil mi? Galiba bittiler. Bir kişi daha vardı ama. Şimdi killerim çalınmadığına göre o yukarıdaki bunların arkadaşı. O zaman sizi bir yerden temizleyelim. Bir squad daha Beyza Hanım'ın kurşunlarıyla birlikte lobiye gidiyor efendim. 10. kilimizi almışız arkadaşlar. Ne ara bu kadar kill aldık? Aa bak dördüncüleri geliyor. Hayır. Eyvah. Bir dakika bir dakika, çok tehlikeli. Şu an çok tehlikeli. Kaç kaç kaç. Beyza bitti, buz da bitti. Vallahi her şey bitti. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. O Groza'nın kurşunları nasıl isabet etmedi? Ay inşallah beni peşlemiyorsun beyefendi. Eğer peşliyorsan hayatının hatası. Oh, o arkadaş orada kaderiyle baş başa bıraktım ve şu an birisiyle çatışıyorlar. Birazdan mefta olur birinden biri.
Beyefendi, hayatımı kurtardın. Sana çok teşekkür ederim. Bu arada inşallah bir tane buzun falan vardır. Ay başka bir şey istesem olacakmış. 11 kill kız Beyza sen... Hayır. Bak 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 bak, iki kişi sıkıyor, iki kişi. Allah bunlar takım. Ay öleceğiz. İnanmıyorum. Azrail gibi geliyorlar. Çok iyi. Biri gitti. Yapma. Aha. Hanımefendi. Bu kızın üzerine öyle dümdüz koşulmaz. Hoşça kalın. Ben bir kendimi garantiye alayım. Diğer iki arkadaşla da ilgileneceğim. O bir tanesini kaldırdı bu arada. Ha gördüm. Eyvah olmadı. <laughs> Iskaladık. Bu arada yanlış görmüşüm az önce. Bu biraz önce kaldırılan arkadaş. Yüksek ihtimalle alanı yedi. Fakat 37'lik bir hasar ile kendisi tekrardan yere indi. Kaldıramazsın. Hayır. Uf, mükemmel. Mükemmel bir headshot. Geliyorum. Sizi bir yerden alalım. Bunlar 3 kişiydi. 3 arkadaşı birden gönderdik. Sizi kaldıracak bir arkadaşınız var mı yok mu bilmiyorum ama ben şu an 14. killimi almış olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Çünkü 1 vs 4 gerçekten kolay değil arkadaşlar. Şimdi bu kız bu haritadayken sizler öyle rahat rahat geziyorsunuz. Bak her yerde adamlar var. Burası inanılmaz böyle çatışmanın sıcak olduğu bir bölge şu an arkadaşlar. Arka taraftaki çatışmalara az önce şahit oldunuz. Ben kaçtım geldim. Arkadan sıktı bu arada. Bir dakika nerede? Aha gördüm. Beyefendi. Hayır. Akıllara zararım. Ben pek güzel tararım bu arada. Ön tarafta hala yoğun çatışmalar var. Aha. Hanımefendi. Hey hey hey, bir dakika bir dakika. Kıyamam. Kiti yokmuş arkadaşlar. Neyse. Güzel. Şimdi şu iki mayını şuraya atacağım. Belki bize buraya baskın yapacak bir akıllı çıkar. Peki sizce bu kuleden win gelir mi arkadaşlar? Evet. Galiba gelmeyecek. <laughs> Tepe çok sıkıntı çünkü. Aha. Ay bu yürek yemiş. Eyvah bir dakika bir dakika. Bir dakika. Çok iyi çok iyi çok iyi. Akıllı çıktı. Vallahi akıllı çıktı. Beyefendi hoşça kalın. Hala birileri var. Şunu bir tamamlayabilir miyim ben? Gördüm onu. Ağacın orada bir tanesi var. Aha burada da biri var. Ulan bana biri nereden bomba atıyor acaba? Tam altında da birisi var herhalde. Şu iki bombayı beyefendi sen bir yakalar mısın? Belki düşersin. Bu arada şurada tam birisi var aşağıda. Ay inanılmaz heyecanlı. Aa geliyor. Ya <laughs> kule kule kule. Of ineceğim vallahi dur. Süper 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 süper. Dur dur dur. Gördüm onu da gördüm. Onu da gördüm. Hoşça kal. 20 kill 20 kill. Aha geliyor.
Yes be, işte bu. Of Allah'ım, böyle bir heyecan yok. Böyle bir booyah yok. Böyle güzel vuruşlar, böyle bir heyecan yok arkadaşlar. Yine bir Beyza Hanım maçı. Bu sefer One Man Squad takımların aklını başından aldık. Çok da güzel bir maç çıkardık. Elmas 3 ligindeyiz. Derin bir nefes alıyorum şu an. O zaman bu videoya sizlerden bol bol like bekliyorum. Çekmemi istediğiniz video fikirlerini de yoruma yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.